Peygamberimizin kalpleri ta- tasnif ederken açık kalplerden bahsettiğini görüyoruz. Açık kalpten kasıt nedir? Kapalı olmayan kalp, hakikatlere açık olan, kirlenmemiş olan, mühürlenmemiş olan. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki, Hatamallahu ala kulubihim. Allah onların kalplerine mühür bastı. Fi kulubihim marad. Kalplerinde maraz var, hastalık var. Kur'an buyuruyor ki kalpten kalbe fark var. Mesela diyor öyle kalpler var ki taşlardan daha serttir. Öyle taşlar var ki içinden su fışkırır. Öyle kalpler var ki o taşlardan da serttir. Yani Allah Azze ve Celle e, çeşit çeşit kalpten bahsetmektedir. Peygamberimiz de aynı şekilde. E, herkesin kalbi aynı değil yani. Bir kalp var ki e, güzel bir toprak gibidir. Suyu içine alır ve meyve verir. Bir kalp var ki kendisi almaz, meyve de vermez. Ama suyu tutar. Suyu tutar, baraj gibi. Suyu tutar. O su ile başka yerlerde üretim yapılır, tarım yapılır. Bir de kalp var ki diyor çorak toprak gibidir. Aşağı doğru gider. Suyu tutmaz da ne kendisi meyve verir ne de suyu tutar ki başka yerlere suyu sevk edelim de orada tarım yapalım. Ona da gelmez, buna da gelmez. Su aşağı doğru akar gider. Kalpten kalbe fark vardır. Çeşit çeşit kalp vardır. Şimdi burada açık kalpler, evet demek ki bazı kalpler kapalıdır. Fi kulubihim marad, hastalıklı kalpler var. Müslüman, Müslüman münafık değil ama kalbinde hastalık var. En ufak bir şeyde şüphe, şüphe eder. Hiç güvenemez. Hiçbir gün hakkıyla teslimiyet gösteremez. Daima problemdir. Kalbinde hastalık var. Tedaviye muhtaçtır. Ama başka bir Müslüman bakıyorsun, hiç gayet rahat, gayet teslimiyetçi, güvenmesi gerektiği gibi güveniyor, teslim olması gerektiği zaman teslim oluyor, hiç çıt yok. Bu da adam, bu da adam. İkisi aynı değil. Açık kalpler var, kapalı kalpler var, mühürlenmiş kalpler var, önüne perde çekilmiş kalpler var. Anlayan var, anlamayan var.
Açık kalpler kapalı kalbin zıddı. Kapalı kalpler artık Kur'an'ın ifadesiyle summun bukmun umyun fehum la yerciun, sağırdırlar, kördürler, dilsizdirler, hakikate dönmezler. Böyledirler. Bunların kalpleri vardır anlamazlar, gözleri vardır görmezler, kulakları vardır işitmezler buyuruyor Kur'an-ı Kerim. La ta'mel ebsar velakin ta'mel kulub. Gözler kör olmaz ama kalpler kör olur buyuruyor. Körleşmiş kalpler de var demek ki. Hakikatleri anlamayan kalpler körleşmiştir. Hakikatleri anlamayan kalpler kapalıdır. Her şeyden şüphe eden kalpler hastalıklıdır. Hiçbir zaman teslimiyet gösteremeyen kalpler hastadır. Efendimiz buyurmuş ki vücutta bir et parçası var. O düzeldiği zaman tüm vücut düzelir. O bozulduğu zaman tüm vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Kalbinize dikkat edin buyuruyor.